Yavaş bu konserler, bununla kaldı belaya Mansur Yavaş. Bu konseri bir türlü açıklayamıyor. Daha önce bununla alakalı toplantı yaptı, grafikler, tablolar.
Yahu sen bırak Mansur Yavaş'ı da şu doğalgaz konusu ne oldu? Hani doğalgaz bulmuştuk. Açın kombileri, açın camları, doğalgaz bedava, gaz patronuyuz diyordun. iki bin kırk beş yılına kadar Amerika'dan doğalgaz alacağız. Hani biz gaz patronuyduk, hani bütün dünyaya doğalgazı biz dağıtacaktık. Ne oldu? Attılar, tuttular. Şimdi de Mansur Yavaş'ın, C H P'nin ötenin berinin üzerinden giderek gündemi toparlamaya çalışıyorlar. Yahu bir insanda biraz utanma duygusu olur ya. Gaz bedava diyerek o kadar insanın yüksek miktarlarda fatura ödemesine sebep oldu. Halen daha çıkmış konuşuyor. Siz bırakın Mansur Yavaş'ı öteyi beriyi. Mansur Yavaş ilk günden beri çalan, hatası olan cezasını çeksin dedi. Hatalıyı, hırsızı savunmadı. Çalan kişi cezasını çeksin dedi. Siz bırakın Mansur Yavaş'ı, doğalgazdan haber verin. Gabar'da bulunan o petrolü anlatın. iki bin yirmi üçte ülke şahlanacaktı hani, herkes zengin olacaktı, ne oldu? Siz çıkın bunları anlatın. Bırakın Mansur Yavaş'ı.